Merhaba arkadaşlar, Çaça Oyuncu'dan herkese merhaba. 4. bölümde tekrar beraberiz. Bundan önceki bölümde en son evi bulmaya çalışıyorduk. Video serisini fark edemediğimden kötü bir bitiriş yapmıştım. Bakalım. Aha, ev buldum. Evet. Tamam, şimdi ev bulduğuma göre demirleri almaya inerim ben şimdi. Taş maş alayım, bir şeyler alayım evden. Neyse, en azından bir ortalığı keşfettim. Bir şeyler yaptım yani. Deri falan da yok ki ya. Bir deri zırh yapardım. Bu yer verdi. Affedersiniz. Hemen hızlıca devam edelim. Bırak. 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 Kalsın. Kalsın. Ya şu yenileri alalım. Şunu al. 5. Yanıma 4-5 tane şey alayım. 5 tane tahta alacağım. 5 tane taş. Yün gerekmez. Toprağım olaydı iyiydi. Şöyle alayım. Tamamdır. Hadi arkadaşlar, demiri gördük. Almaya gidelim. Lan ne oluyor evimin önünde de şu ehtapot dolmuş, ehtapot. Geçen bunları da bir iki tane kestim. İçinden yine ağaçın mürekkep çıktı. Çok gerekli bir şey mi bilmiyorum ama benim bildiğim değil. Buradan çıkamayız. Yok, çıkarım. Çaça engel tanımaz.
Arkadaşlar bu arada lütfen izleyenler aynı şekilde abone olursa çok sevinirim. Daha yeniyim zaten kanal olarak. Yani çok hoşunuza gitmiyorsa anlarım. Ama daha yeni olduğum için ne var ne yok bilemiyorum. Nasıl yapılır işler. Bunu zamanla kendi kendime öğrenmem lazım. Sizin desteğinizle öğrenmem lazım ama. Biraz destek çıkın yani, anlatabiliyor muyum? Bunları da kazalım şimdi. Çünkü orada iniş çıkışlarda lazım olacaklar. Aslında arkadaşlar Survival'da yatak bulmadan o şekilde kanyon tarzı yerlere inmeyin. Ölürseniz tekrar eşyalarınızı bulamazsınız. Baştan başlamak zorunda kalırsınız. Yani o kadar uğraşınız boşa gider. O yüzden önce uyuduktan sonra öyle yerlere inin ama ben şimdi niye iniyorsun, peki sen niye iniyorsun diye soran olursa ben niye iniyorum ben de bilmiyorum. Niye indiğimi açıkçası. Şimdi suya atlasam olur değil mi? Önce şuraya bir uyarı için iki tane meşale, bir tane koyacaktım. İki tane oldu. Oba! Tamam. Şimdi çıkalım. Demir falan varsa. Ben demir gördüydüm de. Nerede hala çözemedim. Bu nereye gidiyor? Hiçbir yere. Boş işler. Şurada bir yerde demir vardı arkadaşlar. Aha, gördüm. Ve hemen 4. bölümden demir buluyoruz. Alıyoruz daha doğrusu. 3. bölümde bulduk. 4'te alıyoruz. Uhu. Birkaç kemiri de kasalım. Çok gerekmez. Bir iki meşalelik yeter. Şundan da şöyle kırıp çıkalım. Gerisi korkunç görünüyor. Farkındasınız değil mi? Tırsıyor. Ama ileride bir şey yok. En fazla canavar vardır. O bile yok. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. İyi, en azından bir 4-5 tane demirimiz oldu. Bu da bir şey. Bir tane şunlardan alalım.
Allah gece oluyor. Şimdi bittik. Şuraya. Şuradan hemen bir çıkış yapayım. Bittim ben. Ah bir de yağmur. Tam istediğim gibi. Yağmur en nefret ettiğim şey ya. Şimdi önemli olan eve ölmeden dönebilmek. Ya bunu başarabileceğime hiç inanmıyorum. Buradan bir depar bassak. Skeleton. Skeleton var lan. Allah gördü. Aha sıçtı. Help me. Allahu Ekber. Ananı Allah geberdim. Vallahi geberdim. Ölmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. İşte budur. Koyalım malzemeleri. Ne aldıysak. Tamamdır. Çok fena göt korkusu yaşadım. Şimdi arkadaşlar videonun süresi dolmak üzere. Biraz daha oyalanalım buralarda. Sonra hemen videoyu bitireyim. Gündüz olunca devam edeceğim videoya. Şuradan dışarı bakalım. Kırıp.
Böyle yapalım. Öyle. Şunları da öldürelim. Öldürürüz yani. Bu dışarısı zombi kaynıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dördüncü videomuzdu. Seri bir şekilde video paylaşımlarına devam edeceğim. Çaça oyunda herkese iyi günler diliyor. Ve görüşürüz deyip videoyu bitiriyorum.